Merhaba, ben Serif the Broker. Bugün çok ilginç bir konumuz var. Neden bir emlakçıyla çalışmalıyız? Kendim emlakçı olduğum için söylemiyorum ama bir emlakçıyla çalışmanız lazım. Emlakçılık öyle bir meslek ki satış yapana kadar, kiralayana kadar bu adam senden 1 lira para istemiyor. Yani bedava çalıştırabileceğin bir insan türü. Hatta bir ülkeye gittiniz, seyahat ediyorsunuz, orayı bedava gezmek istiyorsunuz. Arayın bir emlakçıyı. Ben ev almak istiyorum diye sizi bütün şehri gezdirir. Hatta biraz daha pahalı bir ev almak istiyorum derseniz yemek bile ısmarlar, ben size söyleyeyim. Bizim başımıza geliyor. Hatta önceden araştırmaya başlayın, havalimanından bile alırlar. Yani havalimanı transferini bile beleşe getirebilirsiniz. Böyle trikler vereyim ama herkese anlatmayın bunu. Geçen ay şöyle bir şey yaşadım. Bir tane dairemi kiraya vermek istedim. Dedim ki ya ben bu daireyi kendim mi ilan koyayım, kiraya vermeye çalışayım. Sonunda başıma ne geldi? Fotoğrafını çektim, çok güzel yazdım. Zaten mesleğimiz bu olduğu için ballandırabiliyoruz. Telefonlar çalmaya başladı. En az 50 kişi aradı. Zaten bunların yarısı emlakçıydı bu arada. Yani sahibinden ilan veriyorsanız emlakçılar sizi bir tur döndürüyor zaten. Bizimle çalışmak ister misiniz diye. Müşteriler aradı. En az 20 kere daireyi gösterdik. Bunun sonunda şunu anladım. Ya benim hayatımın yarısı bununla geçti. Dairelerin hiçbirini de göstermedim yani. Kendim gösterseydim zaten bir iki tane kiracıyla papaz olurduk herhalde, kiracı adayıyla. Sonunda kiraya verdik ama şunu anladım. Bu arada daireyi yine bir emlakçı kiraya verdi. Sadece hani ben direkt piyasaya bir ilan koymuş oldum. Yani benim yaptığım sadece amme hizmeti gibi bir şey oldu. Şunu söylemek istiyorum. Bu zaman çalan bir iş. Karşılığında siz binlerce emlakçı var. Size bu işi bedava yapmak istiyorlar. O yüzden emlakçıyla çalışmak hem size masraf getirmeyen bir konu hem de zaman kazanmanızı sağlıyor. Ben zaten gün içinde emlak işiyle uğraştığım için bana telefona cevap vermek zor bir şey değil ama öğretmen olduğunuzu düşünün. Ne bileyim bir fabrikada çalıştığınızı düşünün. Her an telefona cevap veremeyebilirsiniz. Yani bu gerçekten zamanınızı çalıyor ve bazen sinirinizi de bozabiliyor bu kadar telefonun bu amaçla çalması. Konuyu toparlarsak emlakçı en başta bahsettiğim size ücretsiz çalışmaya başlıyor. Size deneyimini aktarıyor. Yılların verdiği o deneyimi. Pazarlama tool'larını bütün üye olduğu siteler, sosyal medyaları falan daha başka gayrimenkullerine uyguluyorsa sizin için onları uyguluyor. Her şeyi yapıp müşteriyi bulduğunda pazarlık yeteneklerini öne sürüyor. Zaten satması, kiralaması lazım ki para kazansın. Ve son olarak emlakçı size dolandırılmanızı engelliyor. Alıcı dolandırıcı olabilir, satıcı dolandırıcı olabilir veya ikisi arasında başka şeyler yaşanabilir. Bunları sağlıyor. Yani hiçbir şey yapmıyorsa geride işte bütün çalışmalarını bir kenara atıyorum. Dolandırılmanızı engellemesi bile o firewall hizmeti. Yani iyi bir emlakçı buluyorsanız mutlaka kaçırmayın. Ömür boyu sizin arkadaşınız olsun. Mutlaka olacaktır zaten. Ve bir öğretmene, bir doktora, bir muhasebeciye ihtiyacınız varsa bir emlakçıya da ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konu hakkında sorularınız varsa yoruma yazmayı unutmayın. Bu arada deneyimlerinizden de bahsederseniz çok sevinirim. Aklınıza takılan soruları cevaplamak isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takip etmeyi hiç unutmayın.
Sizin peki hiç başınıza geldi mi böyle bir şey daha önce?
Gelmez mi? Her ay geliyor.
<laughs> Biz bunu artık gider kalemi olarak kenara yazıyoruz. Bu arada yani yabancılara gayrimenkul satışıyla uğraştığımız için her telden insan geliyor. 72 milletten insanla uğraşıyoruz. Afrikalısı da geliyor, İranlısı da geliyor, işte Filistinlisi de geliyor, Pakistanlısı da geliyor. Kültürlerin nasıl davrandığını, o kültürlerle nasıl davranılması gerektiğini de öğrenmeye başlıyorsunuz. Dolandırıcı şöyle oluyor, yani hiç emlak sebebiyle dolandırılmadık ama şöyle dolandırma şeyleri çok yaşıyoruz. Yani bir talepte bulunuyor. Diyor ki işte ben 100 milyon dolara şunu almak istiyorum. Zaten ben 100 milyon dolar dediği an soru işaretini koyuyorum kafadan. Bu adam burayı alabilir mi? Hep şunu söylüyorum. Asistanlarıma da bunu tavsiye ediyorum. Eğer bir alıcı adayı geldiyse, eğer o kişi Google'da yoksa 100 milyon dolarlık bir adam olmama olasılığı çok yüksek. Yani şu anda medyadan bu kadar mal varlığı olup da gizlenmek kolay değil. Başarıyorsa da yani süper. Bir kere onu araştırıyoruz. Yani bu kişi gerçek bir kişi mi? Bulamasak da umut fakirin ekmeğidir. <laughs> Deniyoruz yani. Hele sektörü yeni başlayan emlakçılarda bu çok yaşanıyor. Ben hep tavsiye ediyorum. Böyle adım adım gidin. Önce bir yeri kiraya verin, sonra bir daire satın, sonra büyük bir yerle uğraşın falan. Adım adım büyütün, hani hedefleri büyütün. İlk günden ben 100 milyon doları şuraya satacağım. İyi sat bakalım nasıl? <laughs> Ben görmedim yani bugüne kadar başaranı. Bu tarz kalıbının hani alabileceği bütçede olmayıp da hani bu psikolojik bir rahatsızlık mıdır nedir bilmiyorum ama bize böyle başvurular geliyor. Bazen de doğruyu yanlış anlıyorsun. Yani mesela şöyle bir örnek yaşadık. Bir tane müşteri geldi, Rus. Adam, yani bu yıllar önce başımıza gelen bir olay. Bize 100 bin euro bütçeyle geldi. İşte düz vites bir arabayla emlak ofisinin önüne yanaştı. İşte üzerinde rengarenk hippie tipli tişört. Biz de böyle 100 bin euroluk yerleri gösteriyoruz. Arada dedik biz bazen bunu taktik olarak yapıyoruz. Yani böyle çok pahalı bir yer gösterip heyecanlanacak mı? Acaba gerçekten bütçesinin dışında bir hareket yapabilir miyiz? 500 bin euroluk bir yer gösterdik. Çat aldı. Biz de şok olduk ya. Adama bak 100 bin euroluk bütçeyle geldi. Tipe bak 500 bin euroluk yer aldı falan. Sonra aradan birkaç ay geçti. Konu açılmaya başladı. Sonra bizden 3,5 milyon euroluk ev aldı. Aynı kişi. <laughs> İngilizce'de bir laf var işte, insanları kitabın kapağına göre yargılamadı yani kitabın içi farklı çıkabilir şeklinde. Gerçekten de Türkçe'de de parayla imanın kimde olduğu belli olmaz hesabı. Bazen böyle çok düzgün giyinen, işte koluna marka bir saat takan işte kişi de para olmayabiliyor. Bazen de işte böyle kendini çok böyle down to earth, mütevazi yaşayan insanlardan da farklı bir şey çıkabiliyor. Bu da bir yani yetenek sonuç olarak zamanla gelişiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Büyük gayrimenkuller satmakla uğraşmak istiyorlarsa sadece o gayrimenkullere odaklanmaları lazım. Yani bir yandan işte ben 100 bin dolara bir daire satayım, öte yandan da 10 milyon dolara arsa satayım, öyle bir dünya yok.